Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Broken Bonus oynayacağız. Ben biraz oynadım. Ama ne yapacağım? Ben biraz oynadım, geliştim. Sizlerle devam etmek istiyorum. Her zamanki gibi. Ama eminim size bir süreden sonra güzel mi güzel videolar çekeceğim. Yayın. Size söz veriyorum. 100 bine ulaştığımda yayın başlatacağım. Yayın açmayı öğreneceğim. Sonra da yayınlarda beraber oyun oynarız. Roblox, Minecraft falan filan. Böyle 100 binde böyle bir şey yapmayı düşünüyorum. Yapacağım da. Bence arkadaşlar yeni haritaya geçmenin saati geldi. Oh. Evet, tekrardan başlayalım oyuna arkadaşlar. Burası ikinci katman. Ve bat. Düşüyoruz. Ah, ayağım kırıldı.
Sen kimle oynuyorsun?
Evet arkadaşlar, ta sahile kadar geldik ama suyun içine giremedik. Bu oyundaki en büyük amaç aslında herkese en büyük amacı suya atlamak. Benim de amacım o. Ah ah ah, hayır. Bunda ne iyi RP yapılır ha arkadaşlar. RP yapanlar var mı bu oyunda? Ben hiç yapmıyordum da. Ama bir düşündüm de iyi de RP yapılır ha. Benim de bu oyunda RP çekmem için like atıp abone olun. Ağaca düşüyoruz. Oh, hayır düşemedim. Oh. Of. Melon Playground videoları gelmesi için yorumlar like atın. Eğer gelmesin diyenlerse abone olun. Veya her zaman gelsin diyenler neredeyse like atıp abone olsun. Evet arkadaşlar, paramız 100.000'e geldi. Şimdi bir kere daha düşeceğim. Ve yeni bölgeye geçeceğiz. Aa!
Ha, neredeyse sahile kadar geldik arkadaşlar. Hadi. Aa, sahile kadar geldik. Bir kere daha atlayıp yeni bölümü açacağım. İzleyenler. Ya ne diyorum be abla, gözünü seveyim be abi. Aa, stres çarkına döndüm. Hadi kay aşağı doğru. Evet. Arkadaşlar şimdi yeni bölümü açtık. Çok kısa sürdü yeni bölümü açmak. <coughs> Şu anlık şuraya geldikten sonra bu videoların devamı ne zaman geleceğini hiç bilmezsiniz. Ama lütfen like atıp abone olun. Keşfete çıkmam lazım. O zaman beni daha çok kişi sever. Lütfen like atıp abone olun. 2 saniye. 1, 2. Like atıp abone olduğunuz için teşekkürler. Devam edelim oyunumuza. Hadi kafa üstü düş. Hadi be. Neyse, bu ağacın yanında mı durdum? Neyse, en azından bayağı fazla puan aldım. Güzel. Ama tabii ki. Ya yeter. Şu Barbie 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 yeter, aklımdan bir türlü çıkmıyor. Sizin de çıkmıyorsa yorumları yeter ya yazın. Çünkü Roblox adım o. Yeter ya 145. Bana arkadaşlık atanlara bir tane onunla video çekeceğim. Roblox adım yeter ya 145. İlk atıp ilk arkadaşlık atanı kabul edeceğim ve onunla bir video çekeceğiz. Adam ağacın dalında durmuş. Benim de ayağım yerinde durmuyor. Şurada amacım şu an şu aşağıdaki havuza atlamak. Ne havuzu? Neyse. Oraya gidersem eğer video burada bitecek. Evet arkadaşlar, bu şansı yakalayın.
İlk bana arkadaşlık isteği atan Roblox'tan onunla video çekeceğim. O yüzden bu şansı unutmayın. Ama sakın abi Robux, abi Robux ver falan demeyin çünkü Robux'um yok. Sonra siz bana sonra gelirsiniz inatla Robux falan istiyorsunuz. Tabii şakasını yapıyorum. Siz like atıp abone olun. Yeter ki komik videoları bekleyin. Ben komiklik yapacak videolar arıyorum. Evet arkadaşlar. Oraya atlamak biraz zor olacak. O yüzden birinci levele gidiyorum. Ah. Benim kemiğim burada kırıldı ya. Oh, bak. Evet arkadaşlar, buradan atlıyorum. Al, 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 al. Yok artık ya. Burada da durmazsın. Şimdi o boynum ben miyim? Neyse. Oo, uçum. Hop tak ayağıma geldi. Düşüyorum. Uf. Uçuyorum. Ayağım neden böyle bir şey çıkardı? Tamam, bu biraz zor olacak. Aha. Allah. Aa, uçuyorum. Ne? Ne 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 ne? Başlangıca geldim deme. Oh. Oy. Yine kafa gitti. Uf. Uf. Çok kötü düştü. Ayağımın yeri değişti resmen.
Evet, amacımız şu denize gitmek arkadaşlar. Sanırım gidiyorum. Evet, geldik. Hadi hadi. Neyse, en azından sahile geldik. Bu da sayılır. O yüzden sonraki videoları kaçırmayın. Like atıp abone olun. Hepinizi seviyorum. Bay bay.